Altılı Masa'nın batı, batılı bir hayranı bir açıklamasında, politikalarıyla ilgili bir açıklamasında Avrupa bakacak, Türkiye'ye aferin diyecek diye bir açıklama yaptı. Burada görüyoruz ki bu metni sadece bizler için değil, Batı'yı memnun etmek için yayınlamışlar. Sizin söylemleriniz ise ben ne George tanırım, ne Hans tanırım, ben sadece milletimi bilirim diyorsunuz. Arada bu kadar büyük farklar varken bu muhalefetin amacı ne Sayın Cumhurbaşkanım? İnanın bunu çok merak ediyorum.
Şimdi sevgili kardeşim, geçenlerde de söyledim. Maalesef bunları on beş yıl yanımızda taşıdık ama bunlara bir şey verememişiz. Benim Davos ziyaretimde o zaman bu bey, o da yanımdaydı. Başka ilgili yine bir iki arkadaşımız vardı. Ve o zamanki I M F başkanına şunu söyledim onun yanında. Ama bir şey kapamamış. Dedim ki siz bizden sadece yirmi üç buçuk milyar dolar o zaman borcumuz var I M F'e. Borcunuzun taksitlerini almaya gelebilirsiniz. Bize talimat vermeye gelemezsiniz. O aferin diyecek diyen var ya, o da orada masada. Kalksın bunu inkar etsin. O I M F'in başı şu anda yok. Ama I M F'ten gelenlerle otellerin lobilerinde bir araya gelenler bu altılı masanın içinde olanlardan. Hala onlar devam ediyor işe. yirmi üç buçuk milyar dolar o zaman borcumuz vardı I M F'e ve iki bin on üç Nisan'ında biz bu borcu sıfırladık. Artık bizim I M F'e borcumuz yok. yirmi yedi buçuk milyar dolar o zaman bizim Merkez Bankası rezervimiz vardı. Şimdi yüz yirmi sekiz buçuk milyar dolar hamdolsun rezervimiz var. Olay bu. Ve tabii bir daha benim için Davos bitmiştir dedim. Davos'tan ayrıldım. Çıkarken ne yazık ki şu anda o masanın etrafında olanlardan ikisi yan yana yürüyorlar. Arkalarında da benim yine güvendiğim bir arkadaşımız, hepinizin bildiği ama ismini açıklamayacağım. Diyor ki eyvah, Şimdi bittik. Şimdi battık. Hani benim için Davos bitti dedim ya. Bundan sonra bir daha Davos'a gitmeyeceğim dedim ya. Bunların dünyaya bakış açıları bu. Ve Davos'a giderek sanki Türkiye'yi ayağa kaldıracak. Ne zavallısın sen ya. Senin ben Bilderbergçi olduğunu biliyorum. Ama Türkiye'yi kendi ayakları üzerinde kimlerin kaldıracağını bilmeyecek kadar zavallısın. Bize, bize kimse bu defterleri açtırmasın. Biz şu anda bu defterleri karıştırmıyoruz. Ama o şu anda beni dinliyor ve bu noktada ne yaptığının da farkında. Biraz ileri giderse gerekse bu da açıklanır. Ve altı sıfırın paradan atılması olayında da bazı köşe yazarları, bir tanesi Taksim Meydanı'nda eşek gibi anırırım, bunu atabilirlerse demişti. Ve bu zat da yanlış yapıyoruz gibi laflar etmişti. Biz dedim altı sıfır atıyoruz. Ve altı sıfırı attık, işi bitirdik.